Evet arkadaşlar, videomuza şimdiden başlıyoruz. Hemen ya, uç uç, zıpla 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 ve tutun. İşte bu kadar, işte bu kadar, işte bu kadar. Söylediğim kanallara abone olmayı unutmayın. Benim kanalıma da abone olun. XO Uras kanalı 2R ile abone olun. Erdem Polat PF1SL kanalına abone olun. Bu arada bu söylediğim isimlerin hepsi benim arkadaşlarım. Hayır ya, hayır ya. Koş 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 koş, git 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 git. Hop, zıpla ve işte bu kadar. Çok bir şey becermedim de. Hangi karakterle oynasam bununla oynamayacağım. Ben bununla oynayacağım. Bu daha iyi. Uç uç uç. İşte bu kadar. Ya. Ayı köyüne kalacağım. İnşallah reklam girmez. Reklam girmesini istemiyorum. Reklam girmesin lütfen. Lütfen reklam girmesin. Reklam girdiğinde çünkü çok sinir oluyorum. Hiç sevmiyorum reklam girmesini. Ya yine girdi ya.
Happy, happy.
Şu reklam da bir bitsin. Uç, arabaya bin, gazla. Uç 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 uç. Bir tık pengueni kışkırtalım. Penguen. Seni kışkırtmaya geldim. Hoppa hoppa. Arabamın rengi nasıl? Hop. Bize öyle uçarak dalırsan biz de senin evine baskın yaparız. Girelim. Oo, bunun evinde su varmış. Tren de var.
Direkt arabaya binelim, kaçalım. Geliyor. Doğuyor bu. Mükemmel bir uçuş. Hızlı bir uçuş. Oo, çok hızlı bir uçuş oldu bu. Bugün Memo Tepçi önündeyiz. Belki diğer videoda. Oha! Yok artık. Yok artık. O kadar uçtu ki. Merdiveni açmadan, oraya girmeden bile girdi. Geldim buraya. Oha. Belki diğer videomda. Diğer videomu size bırakıyorum. Yorumlara yazarsınız. İlk yorumda nereye gideceğimi size göre yapacağım. İlk yorumda neredeyse oraya gideceğim. Kovan da olur. Kovan da oluyor. Bir daha uçalım. Belki yine yaparız. Çok hızlı uçtuk. Normalde hiç o kadar olmuyordu. Ben oyunun sesini full kıstım. Çünkü benim sesim duyulmuyor bir daha. Reklamda konuşmadım bilerek. Reklamda konuşurken zaten duyulmuyor. Döndür hemen, döndür döndür döndür. Bu arada bu karakterimi nasıl 10 üzerinden yorumlarda puanlayın. Oho! Ne kadar çıktı bu sefer, daha da çıktık. Bu sefer daha da tepeye çıktık. Yok artık. Yok artık. Yok artık. Gerçekten çok fena. Bir daha yapacağım. Duvara bile çıktı kızla. Allah sakın ya olma bir şey. Tamam tamam, devam devam. Devam ki devam ki devam ki ve uç. Tamam, bu uçuş sayılmıyor. Bu kötü bu uçuş. Uçuş dediğin şimdi olacak. Çökmesi gerekmiyor mu? Hayır, hayır. Ya sen yine mi doğdun? Doğmuşsun artık, öldün. Ve uçuş. Çok güzel uçuyoruz. Çok güzel ama bu sefer hızlanamadık. Turbo, hayır. No. Arada uçamıyorsun öyle, çok güzel. Bu arada 50 abone canlı yayın açacağım için yine süper bir. O yüzden 50 abone yapalım beni. Uhuhu, uçamadık.
Uç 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 uç. Uçamadım, uçamadım. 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 Şimdi uçalım. Hoppa, kafasına düştüm direkt. İnşallah arkadan ses gelmiyor. Of, bu sefer oldu bence. Çok iyi uçtu çünkü. Bu sefer gerçekten çok iyi uçtu çünkü. Ve hu hu du, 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 du. Aa, çok iyi havalanamadı. Ve tepede piramitten uçup videomuza son veriyoruz. Yorumlara yazmayı unutmayın. Ve yorumlara nereye gideceğimizi yazın. Ve uçup tam havada bitiriyoruz. Uç ve bye.